Bu kadar masrafa ne gerek vardı Melahat babaanneciğim?
İşte adettir evladım. İki gecelikte bir sabahlığın lafı mı olur? Haydi biraz acele edelim. E daha terlik alacağız, kuyumcuya gideceğiz, gelinlik bakacağız.
Keşke Sinan da burada olsaydı.
O biraz sıkıntılı biliyorsun. Atlatacaktır. Yakında güzel günler göreceğiz. Sen merak etme.
Merhaba Melahat abla.
Merhaba.
Hayırdır Melahat abla?
Sinan'ım evleniyor da gelin alışverişine çıktık.
Uğurlu kademli olsun. Ne zaman düğün kısmetse?
Yakında inşallah. E şimdi Enver belediyeye gitti, gün alacak. Davetiyelerinizi göndeririz.
Hadi hayırlısı. Biz sizi tutmayalım. İyi alışverişler.
Ama bekliyoruz düğüne.
İnşallah inşallah. Hoşça kal.
Şuraya bakalım Melahat babaanne.
Ha şöyle ağzından bir laf çıksın da. Hadi gidip bakalım. Sen ne istersen onu yapalım.
Hop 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 hop. Ola ne oluyor? Durun hop. Ola Şahin. Ola sen ne ediyorsun? Bizi evden mi kovuyorsun? Ola sen delirdin mi?
Ev benim değil mi? İstediğimi yaparım. Ha bu eve oturamayacaksınız bundan böyle.
Ola seni gebertirim. Seni gebertirim. Öldürürüm seni.
Bırak! Bırak!
Leşini köpeklere atarım.
Baba yapma.
Ocağıma incir diktin. Ola sen benimle nasıl konuştun? Seninle nasıl konuştuk? Aldattın beni. Hani bu iş böyle olmayacaktı? Hani bizi evde kovmayacaktın? Hani bahar dönünceye kadar sürecekti? Blof, blof dedin Resul abi. Blof yapıyorum dedin. Bana imzayı öyle attırdın.
Baba, sen bu pis adamla işbirliği mi yaptın? Kendi elinle mi attın imzayı?
Resul, ne yaptın sen? Şahin'in ipiyle kuyuya inilir mi hiç?
Hesabını bilmeyen kasap elinde kaldı masat.
İndirin onları. İndirin. Vermiyorum. Hemen aşağı indirin. Çekil önümden köpek seni.
Bahar Hanım, inadına devam edersen daha çok kötü şeyler gelecek başınıza.
Elinden geleni ardına koyma Şahin. Sürünsem de sokaklarda da kalsam dönmeyeceğim sana. Bunu aklına yaz.
Mahkemeye gideceğim. Jandarmaya gideceğim. Polise gideceğim.
Nereye istiyorsan oraya git. Nereye istiyorsan oraya şikayet et. Elini korkak alıştırma.
İnşallah yaptığının acısını yaşarsın Şahin. İnşallah yaşarsın.
Bu yetimlerin hakkı yerde kalmayacak. Cezanı çekeceksin.
Allah belanızı versin.
Ko kovamazsın bizi. Bu ev, bu ev bizim Şahin. Bu ev, bu ev bizim. Yaklaşma.
Bırak torunumu! Olan inşallah tez zamanda geberirsin. Servetinin içinde boğulursun inşallah.
Bu nasıl anne?
Güzel. E, yeri de iyiymiş.
Fatma.
Rukiye, merhaba.
Merhaba, şükür kavuşturana.
Rukiye teyze nasılsın? Nereye böyle?
Nermin'e gidiyorum, geçmiş olsun ha.
Geçmiş olsun ami. Hayırdır? Hastalandı mı yoksa?
Yo yo, hasta falan değil. Şimdi de gelin Niyazi'yi bırakıp çekip gitmiş.
Vuu, mapazon.
İnanıyor musun?
Sizin haberiniz yok mu? Bu evi terk etmiş, babasının yanına gitmiş.
Sen hala olmadın demek. Bak Sinan Efendi, sana bir şans daha vermeye karar verdim. Şimdi sana yüklü bir para vereceğim. Bununla yurt dışına çıkacaksın. Ama Bahar'a görünmeden. İstersen tek başına, istersen ırmakla. O senin bileceğin iş. Lakin bir şartım var. Bir daha katiyen buraya geri dönmeyeceksin. Hatta hatta ülkeye geri dönmeyeceksin. Herkese kendini unutturacaksın. Adını bile. Ha? Nasıl? İyi teklif değil mi? Lan cevap ver bana. Kabul edeyim misin, etmeyeyim misin teklifimi? Cevap ver bana.
Sen beni korkak biri mi sandın lan? Sıkışınca kuyruğumu kıstırıp kaçacağımı mı sandın? Bahar'ı asla yarı yolda bırakmam.
Bahar benim karımdır. Canına susadın.
Ha? Şimdi korkar mısın? Gitmek zorundasın. Başka çaren yok. Dediklerimi yapmazsan hacetini çekerim. Gözünün yaşına bakmaz seni öldürürüm. Üzülmem de. Çünkü hakkımdır. Namusumu temizlemiş olurum.
Çek tetiği. Hadi! Ne duruyorsun, çeksene!
Bana bak. Ben yaşadığım müddetçe Bahar olamayacaksın.
Buna izin vermem. Ya ben ölürüm ya da sen. Anladın mı? Ya ben ya da sen. Ha!